Bir dargın bir barışık aşık yaşayan İrem Derici-Cem Belevi çifti, geçtiğimiz aylarda ihanet iddiasıyla olaylı bir şekilde ayrılmıştı. Meslektaşının kendisini manken Nergis Nesrullayeva ile aldattığı haberlerinin ardından sessizliğini bozan Derici, sosyal medya hesabından Belevi'ye yönelik isim vermeden sert bir paylaşım yaparak, "Saltanat sona erdi çeyrek popçu. Sefil hayatının geri kalanında sana mutluluklar diliyorum. Hayırlı konser dilenmeler" ifadelerini kullanmıştı. Aşk hayatında istediği mutluluğu yakalayamayan Derici, son olarak sosyal medya paylaşımıyla adından söz ettirdi. 8 milyon takipçisi bulunan Instagram hesabından yeni bir karesini yayınlayan ünlü isim, fotoğrafına, "Ben bu yazdan iğrendim. Geçen yazdan foto paylaşacağım artık. Ö yumuşak GKKK 2022 yazı Ö yumuşak GKKKKKK, notunu yazdı. Takipçileri, Derici'nin binlerce beğeni alan bu karesine, "Her zaman beton, yazın hakkında değil senin güzelliğin hakkında konuşabilir miyiz?" ve "Fotoğraf o kadar iyi ki" gibi yorumlar yaptı.